Şöyle oyuncaklarımı da toplayayım. Kutuya bırakayım ki iyi çocuk olayım. Belki melekler e, beni görmeye gelir. Anam bir şey birikiyor lan. Vallahi bir şey birikiyor. Bir dakika. Angarya ev işi güncellendi. Arkadaşlar ne demek bu ya? Aa bir şey oldu. Angarya ev işi tamamlandı. Mevcut davranış durumu yüzde elli. Ha, iyi bir çocuk görünüyoruz. Odam toplu falan. İyi çocuk görünüyoruz. GitarisTv döneminize merhaba arkadaşlar. Bugün Lucius'un ikinci bölümüne devam ediyor, edi-, ediyor, edeceğiz ama etmeden önce şu odamı toplayayım. Aa, odamı top-, tamam, daha toplayamıyorum arkadaşlar. O zaman şöyle çıkalım, biraz gezelim. En sonki görevimizde ee, bakalım neymiş? Evet, burada Jean ve Charles'ın konuşması. Charles bizim babamız mı oluyor? Charles. Ben Fabius dedim de Ch- Charles'mış o ya. Charles. Burada konuşmalarımız hepsi e, yer alıyor arkadaşlar. Hepsini yazmış oyun bize. Şimdi Jean'e basıp ne demiş? Heh, en sonki zaman. Evet. Babamın iş arkadaşı Jean. O bazı zamanlar iş için babamı ziyaret eder. Onun yemek odasında sigara içmesinden nefret ediyorum. Arkadaşlar ben de sigara içen <laughs> arkadaşlardan, e, kişilerden biraz nefret duyuyorum. Çünkü gerçekten çok pis kokuyor. E, dumanına katlanamıyorum. E, bazen dışarı çıktığımda otobüse falan arkadaşlar, işte beklerken sırada falan, e, özellikle metrobüse falan, böyle arkamdan biri sigara üfler. E, üftürük yapar arkadaşlar. Böyle arkanızda ensenize üf, böyle sigaranın dumanını üfler. Dönüp ağzının ortasına arkadaşlar bir tane yumruk sokasım geliyor ama ne yaparsınız işte, diyorum ki boş ver ya, kavga etmişim, dayak falan yersin Kaan. <laughs> Arkadaşlar bu kim?
Can't you see I'm performing a delicate operation here?
Ivor. Görmüyor musun buradan iş yapıyorum, neden alt kata inip televizyon falan izlemiyorsun?
Why don't you go downstairs and watch T V or something?
Oğlum sen bak bana böyle davranamazsın ha. Ben valla benim babamı tanıyor musun sen? Benim babam cehennemin kralı lan. Benim babam cehennemin kralı. Haberin yok senin. Bu ne arkadaşlar?
Hello, boy.
Selam evlat. Aman yürü sen geri zekalı. Evin tamircisi misin sen? Neyse ben sana bir şey demiyorum ya. Kapıları kapatalım ki arkadaşlar görmesinler. Şimdi yavaştan inelim. Şarkı da çok hoşuma gitti ya, böyle bir kemanlı. Burası ne? Açılmıyor. Cold room. Soğuk oda. Hmm. Sanırım bu sahne arkadaşlar. Şimdi burası büyük salon. Burası mutfak. Onu öğrendik. Şu mutfakta durumlar ne ya? Bir bakalım. Burası açılıyor mu? Anam. Kapatalım arkadaşlar. Orada bir kalp sesi geldi. Nedenini çözemedim. Bu ne? Allah, kırdık.
Ana kilidi ortaya çıkardım. Kilit ne yapıyorsun? Kilit, arkadaşlar kilidi yanlışlıkla elime aldım. Hı, tamam. Vallahi millet görecek. Şu kilidi bırakaydım bir yere keşke. Üzerimde taşıyorum. Aa, piyano var. O ne? Aa, bir dakika arkadaşlar. Bakın bakın. Arkadaşlar bu haçlar rahatsız ediyor. Anam ters çevirdik. Arkadaşlar korku filmlerinde falan görmüşsünüzdür. Hacı ters çevirir şeytan falan. O zaman iyileşir. Yani şey iyileşir işte. Şeytansı kişi. O ne? Aa. Arkadaşlar sanırım sıradaki e, öldüreceğimiz kurban e, bu arkadaş. Selamünaleyküm am- amca.
Ah, well, there you are, Lucius.
Sen Lucius olmalısın. Dur bakayım sana.
Let me look at You've grown since I last saw you.
Gör böyle bayağı büyümüşsün. Arkadaşlar biz niye konuşmuyoruz hiç anlamadım, neyse. Bizim karakter konuşmuyor. Ne yapacağız ki bu adama? Bu arkadaşı arkadaşlar öldüreceğiz ama dersler nasıl gidiyor?
How are your lessons going?
Ben gerizekalı konuşamıyorum galiba ben. <laughs> Arkadaşlar niye konuşmuyor benim karakter?
Go ahead. I wasn't even watching.
Devam et, umurumda değil. Al izle al hadi. Bak izin veriyorum.
Go ahead. I wasn't even watching it.
Zaten izlemiyordum diye arkadaşlar. Umurumda değil diyor. Pıtı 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 gidelim. Piyano çalabiliyoruz mu? Piyano. Bir nesne olmadan bunu yapabileceğim bir şey yok. Bu pedalların bir nokta iki inç civataları var. O ne lan? O ne demek ya? Arkadaşlar. O ne lan? Güçlerimi değiştiriyorum. O ne lan? Oğlum bir dakika. Nasıl değiştirdim? Bak şimdi bu belli bir güç. Bu da bir güç. Şimdi buna seçince arkadaşlar nesneleri uçurabiliyoruz. Ama belli bir süre. Evet, gücüm azalıyor sol taraftan arkadaşlar. Evet, gücüm azalıyor ama güzel bir yetenek. Şimdi ben bunu nasıl kullanacağım? Bu adamı nasıl öldüreceğim? Cin. Bu adamı öldürmem lazım benim. Ölmeni istiyorum.
Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous.
Bunu yapmaya kes Lucius. Beni sinirlendiriyorsun.
Aa, kibritini aldım arkadaşlar. Kibritini aldım. Ne oldu? Bakalım. Gece, heh. Jean'in kibritini çaldım. Şimdi sigarayı yakmak için tek yolu ocağa gitmek. Ona bir çeşit tuzak kurmalıyım. Ocak dışarı gaz sızıntına, gaz sızıntısına karşı özel bir güvenlik sistemine sahip. Bunu bozmak için bir araca ihtiyacım var. Ve aklıma...
Have you seen my matches?
Kibritimi gördün mü? Nereden göreyim lan? <laughs> Arkadaşlar kaçıyor mu ufaktan ufaktan? Yok görmedim. Nereden göreyim?
Have you seen my matches?
Yok görmedim görmedim mal. Sigara içmek insanı öldürür, bilmiyor musun sen? Sigara sağlığa zararlıdır oğlum. Vallahi ölürsün. Arkadaşlar nereye gidiyor bu ya? Çok içiyor bu arkadaş ya. Vallahi zararlı işte, anlamıyor.
Hmm. Light.
Ateş.
Where can I get light?
Nerede ateş bulabilirim?
Ah, here we go.
Aa işte başlıyoruz. Aa iç iç. İç. İç iç. Vallahi çok güzel içiyorsun. Helal olsun. Ben böyle güzel içen görmedim yani.
Hmm. The button seems a bit loose.
Bu düğme biraz gevşek görüyor.
Should probably borrow a screwdriver from the mechanic and fix it.
Herhalde bir tornavida ödünç alıp bunu düzeltmek gerek.
That drunk sure as hell ain't gonna do it himself.
Belli ki sarhoş tamirci bunu kendisi yapmayacak. Arkadaşlar tornavidamız vardı. Bunu hatırlıyorum. O zaman neden bozmuyoruz? Haydi bozalım. Lucius güzel boza. Aha gaz kaçağı var arkadaşlar. Hemen bakalım. Ocak artık bozuldu ve Ginny'nin bundan haberi yok. Şimdi yapmam gereken beklemek. Woohoo! Woohoo! Arkadaşlar sadece bir sonraki sigarasını içmeye gelmesini beklemem gerekiyor. Çok eğlenceli olacak. <laughs> Şimdiden şeytansı hissetmeye başladım. <laughs> Arkadaşlar. Oyun moda soktu. Bak burada ters çevrilmiş haç var. <clears throat> Mumu da yakalım da patla. Bak.
How are your lessons going?
Dersler nasıl gidiyor? Kötü kötü. Kötü gidiyor. Çok kötü. Hiç çalışmıyorum.
Go ahead. I wasn't even watching it.
<clears throat> Bak yine kalktı arkadaşlar. <clears throat> Sigarasını içmeye gidiyor. Haydi bakalım. Haydi yürü. Haydi yürü. Ölüme doğru gidiyorsun.
Have you seen my matches?
Kibritimi gördün mü? Nereden göreyim ya? Gerizekalı kibritin. Tabii ki de bende ama söylemeyeceğim. Neden? Çünkü konuşamıyorum arkadaşlar. Şöyle gideyim de izleyelim nasıl ölüyormuş bakayım.
Ah, shit. What's keeping you from I need to find some new matches.
Baban nerelerde? Birkaç kibrit bulmalıyım. Dalga geçmiyorum. Sigaramı yakmak için ateş lazım.
I can't be messing with the oven each time I need a light.
Aha arkadaşlar. Ne oluyor? Aha da. <clears throat> Hadi yak bakalım. <clears throat> Gaz kaçağını görmedi. Of.
Suratı yandı adamın. Adamın suratı yanıyor. No no oh no. <laughs> Arkadaşlar çok güzel izlemiyor mu? <clears throat> Abi sigara içmek öldürür diye demedi. Aa, ne oluyor lan? Arkadaşlar insanlar öldürdükçe güçlerim artıyor. Bir şeyler oluyor. Bu kim? Ha, dedektif. Dedektif. Dedektifçim. Canım benim. Bu da babamızmış arkadaşlar. Kaç tane babamız var anlamadım ki. Ne diyebilirim ki Bay Wagner?
What can I say, Mister Wagner? This is a real unfortunate series of events.
Bir dizi talihsiz olay. Oldukça esrarengiz.
Quite uncanny.
Gene was my campaign manager and a friend of the family for many years.
Jim benim kampanya yöneticimdi ve uzun yıllardır aile dostumuzdur.
I'll be lost without him.
Onsuz ben bir hiçim.
I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here.
Bunun sizin için zor bir zaman olduğunu biliyorum. Ama burada gerçekten bir soruşturma yapmamız gerekiyor.
I'll need to speak to your handyman about the gas leak.
Gaz kaçağı hakkında tamirciyle konuşmam gerekiyor.
This shouldn't have happened.
Bu asla olmamalıydı.
I had a feeling there was something weird going on in that house.
O evde garip bir şeyler olduğunu hissediyordum.
I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew.
Henüz parçaları birleştirememiştim. Bu sebeple bir süreliğine ara vermiştim. Dinleniyordum.
And after a few weeks, the call came in.
Birka-, bir, birkaç hafta sonra onlar beni aradılar. Tam da her şey normale döndü derken.
Just when things were getting back to normal, there'd been another accident in that godforsaken house.
O Tanrı'nın unuttuğu evde başka bir kaza olmuştu. Yağmurlu bir gündü.
It happened on a rainy day.
Salı günüydü galiba.
I think it was Tuesday.
Oldukça alkolik olduğu bilinen tamirci batı kanadında banyoyu tamir ediyordu.
The janitor, who was known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing.
McGuffin. Arkadaşlar olayları anlatıyor sürekli dedektifimiz. Ee, o evde bir şeyler olduğunu farkında. Ama ne olduğunu çözemiyor şu anda. Çünkü biz de kendimizi çok iyi saklıyoruz. Aa, aa baba geldi. Baba bana çikolata aldın mı? Çokomel çikolata. <clears throat> Bak baba yine oraya oturduysan ayıp ha. <clears throat>
Hello, Lucius.
Hello Lucius.
Here we are again.
Selam Lucius, tekrar buradayım. Niye geldin lan?
You've been doing very well.
İşini çok iyi yapıyorsun değil mi?
My, you make me proud.
Seninle gurur duyuyorum evlat. Helal olsun be.
But I must teach you something.
Ama sana bir şeyler daha öğretmem gerek.
Let us say subtle arts which you can use.
Kullanabileceğin sanatlar mesela.
You can train your mind to move objects at your will.
Eşyaları taşımak için zihnini eğitebilirsin.
Here, let me show you how.
İşte burada. Hadi bana göster. Nerede? Nerede lan? İki tuşuna bas. Bastım. Ee, fare imlecini oyuncak arabaya getir. Tamam onu ben bunu öğrendim baba biraz önce.
Excellent.
Bak biliyorum ben. Hop. Uçuruyorum baba bir şeyleri. Valla babacım. Ne diyor? Şimdi de tuşların her ikisine basılı tut. Mouse bir, mouse iki. Niye öyle bir şey yapıyor?
Very good.
Ne oldu lan öyle? Alev mi çıkardım ben?
Nesneyi kutuya taşı diyor arkadaşlar. Nesneyi kutuya taşıyalım. Ya bunda ne iş var baba ya, al.
Excellent.
<clears throat> Tabi bu yeteneği kullanırken e, güç, gücüm geçici olarak tükeniyor. Ayrıca bu beceriyle nesneler parçalanabilir ve kahve fincanını parçalamaya çalış. Şunu çek bir.
Very good.
Oo, parçaladım lan. Ayrıca telekineziyle, telekineziyle becerisiyle aletleri çalıştırabilirsin. Radyoyu çalıştırmayı dene. Nerede radyo? Ha, burada. Ulan baba da her şeyi bir anda koyuyor.
Now you know what to do, son.
Oo!
You must continue with your mission and bring me souls.
Arkadaşlar çalıştı. Şimdi ne yapacağını biliyorsun evlat. Bana ruhlar getirerek görevine devam etmelisin.
But show no mercy.
Dikkatli ol. Ve sakın merhamet gösterme. Hayır göstermeyeceğim bubuş. Arkadaşlar ee, babadan emir var. Mafya babasından emir var arkadaşlar. <laughs> Eee... Vallahi oyundan eğlen, eğlendim ya. Bayağı eğlendim arkadaşlar. Şu anda eğ- gerçekten oyun kendini içine çekiyor. İki kişiyi gönderdik arkadaşlar. Babamıza ruhlarını teslim ettik. Şimdi devam edeceğiz. Evde kim varsa herhalde gömeceğiz arkadaşlar. Ee, tabii bir dakika. Ne oluyor? Heh, dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki. Ayır ölüm. Ayır. Aşırı ayır. Bence o yanlış çevirmiş. Ağır ölüm. Ha. Arkadaşlar oradaki harf yanlışı var. Ağır ölüm. Ayır ölüm diye bir şey mi oldu da? Ayır gibi öldüm. <laughs> Arkadaşlar ağır ölüm bölümü. Yağmurlu bir gün. Ee, bu dedektifin bahsettiği gün olmalı arkadaşlar. O günde bir şey oldu demişti ya. Ee, biz şimdi o günü yaşayacağız. Ama şu oyuncaklarımı önce bir toplayayım. Çünkü ben iyi bir çocuğum. Çünkü bana kızmasınlar. Oyuncaklarını sürekli topluyor desinler. İyi. Arkadaşlar tabii ki de ee, Hobidik. Şunları toplayalım. Ne oluyor lan? Evde bir gidip geliyor bir şeyler. Kapı açılsana lan. Kapı açılmıyordu. Ha tamam, bunu açıyormuşuz. Evde bir kötü müzik çalıyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? Elektrik gidip geliyor. Arkadaşlar şöyle şeye basalım. Ee, görev, göreve basalım. Burada kimsenin ismi yazmıyor. Sanırım birini eklememişiz. Yeni birini ekleyeceğiz. Ama kim ekleyeceğiz bilmiyorum. Duvarda resimler güzelmiş ha. Ben şöyle haritaya basayım. Aşağı doğru in diyor bana harita. Arkadaşlar nereden iniyorduk ya? İndiğim yeri unuttum valla. Ev çok karışık abi. Burası nere lan? Anam, annemle babamın yatak odasını buldum yanlışlıkla. Burası açılmıyor.
Lucius, I told you, this stuff is not for children.
Lucius, sana söyledim, bu şeyler çocuklar için değil. Ne yapıyorsun orada?
Hey, I'm working here. This is not for children.
Hey, burada çalışıyorum. Bu işler çocuklar için değil. Tamam be. Arkadaşlar. Bu beni rahatsız ediyor. Değiştirdim hemen. Bir fön makinesi var. Su ağzına kadar dolu. Hayırlısı. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, en kötü ölümlerden biri şu fön makinesinin duş alırken duşa düşmesidir ve içindeki insan çarpılarak ölür arkadaşlar. <laughs> Gerçekten kötü bir ölüm olur. E, şu an tabii evi tam anlayamadığım için. O kim lan? Aa,
There you are. Did you sleep well?
demek buradasın. İyi uyudun mu? Hı hı. Hı hı, uyudum anne.
Did you remember to brush your teeth?
Dişlerini fırçalamayı unutmadın değil mi?
Don't make me remind you again.
Tekrar hatırlattırma. Tamam lan, fırçalıyorsun. Burada mıydı arkadaşlar? Şurada bir yerdeydi banyo. Evet, bathroom, banyomuz. Dişlerimizi fırçalayabiliyor muyuz mu? Fırçalayamıyorum ki. Hani fırçalayacağım da fırça... Aa, aldım lan, harbiden fırçalanıyor galiba. Fırçayı aldım arkadaşlar. Angarya ev işi tamamlandı. Mevcut davranış durumu yüzde yetmiş beş. Arkadaşlar iyi görünmek zorundayız. Q'ya bas demiş. Odanı temizle, dişlerini fırçala. Şu anda e, iyi bir çocuk olarak görünmeye devam ediyoruz. Burası nereye çıkıyor? Ev harbiden çok karışık abi ya. Burası kimin odası acaba? Evde arkadaşlar çok fazla e, hizmetli olduğu için e, onların da odaları var. Burası sanırım bir başkanın evi ya. Bu adam başkan falan olacak arkadaşlar. Bizim babamız. Bu ne lan? Ha, burası şeyde. Kimi öldüreceğimi anlamadım arkadaşlar şu anda.
If you want that bicycle for Christmas, you need to start doing chores around the house.
Noel için bisiklet istiyorsan evin işlerini yapmaya başlaman gerek. Örneğin mutfaktaki çöpü dışarı çıkar.
I must speak to your father about that handyman.
O tamirci hakkında babanla konuşmam gerekli. Tamam konuş ya. Allah Allah. Çöpü dışarı çıkar. Arkadaşlar ev işi yaptırıyor lan. Ne bir hizmetçi miyim ben burada? Nasıl, nasıl zengin olayım? Çöpü nereye koydunuz? Arkadaşlar çöpü nereye koymuş bunlar ya? Aa burada vallahi buldum. Şu ev işlerini yapayım da. Nereden dışarı çıkılıyor? Lan. <laughs> Arkadaşlar ya rahatsız ediyor beni. Anne açsana kapıyı, dışarı çıkacağım. Neyse televizyon açık kalsın, biraz elektrik faturası gelsin arkadaşlar eve. Nasıl olsa zenginim. Dışarı çıkmak istiyordum. Ama çıkışı bulamıyordum.
O ne lan? Ana! Ana! Yeni ölecek adamı bulduk. Ivor. Arkadaşlar sarhoş tamirci. Çok sarhoş geziyormuş. Bu çöpü bir yere bırakayım ben bir. Sonra atarız. İşimizi halledelim önce. Ivor. Janitor Ivor. O hep sarhoş. Defterindeki planlarını değiştirirsem muhtemelen görmez bile. Defterindeki planları mı? Peki ne yapmasını isteyeceğim ki? Defter... Aa, arkadaşlar evin... Aa, bir şeyler yapıyoruz. Deftere bir not ekle. Piyanoyu onar. Güzel. Arkadaşlar o kadar sarhoş ki gerizekalı. Bakın kalkamıyor bile. Abi sen niye bu kadar çok içiyorsun ya? Yazık değil mi sana?
Fix the piano?
Piyanoyu mu tamir edeyim?
What the?
Bu ne böyle? En iyisi gidip bakayım.
Uh, I'd better get going then.
Arkadaşlar piyanoyu piyanoyu tamir etse ne olacak, etmese ne olacak? Anlamadım ki. Niye öyle bir not ekledi acaba Lucius? Neyse anlayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Adamımız geldi. Oğlum ya, çok sigara içen adam da ölür. Çok alkol içen adam da ölür. Vallahi bunu yazarım.
There's nothing wrong with the piano.
Bu piyanoda yanlış bir şey yok ki. Nasıl yok ya? Dur bakalım şimdi birazdan görürsün sen. Arkadaşlar hemen şeyimizi alalım. Ee, tornavidamızı alalım. Tornavidayı almak istiyorum. Bozmak istiyorum bu tornavidayı. Şeyi. Bu şekilde kullanamam mı? A- annem geliyor. Annem gelirken bozamam zaten.
You want that bicycle for Christmas?
Noel için bisiklet istiyorsan evin işlerini yapmaya başlaman gerek.
You need to start doing chores around the house.
Örneğin mutfaktaki çöpü dışarıdaki konteynere atabilirsin.
Take the garbage out, for instance.
Anne dışarı çıkamıyorum ki konteynere atayım. Evin kapılarını açmıyorsunuz. Arkadaşlar bu piyanoyu bozacağız ama bir nesne olmadan bunda yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu pedalların bir nokta iki civataları var. Pedalların bir nokta iki civataları mı? Arkadaşlar işte varsa tornavida kullansın.
There's nothing the piano.
Bu piyanoda yanlış bir şey yok ki. Allah Allah arkadaşlar. Bir şey bulmam gerekiyor. Bu sırada sık sık elektrik gidiyor evde, fark etmişsinizdir. Aha. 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 Bir sürü anahtar. Geri zekalı. Arkadaşlar bir sürü anahtar buldum. Ee, İngiliz anahtarı. Şimdi artık işimizi yapabiliriz herhalde. Aha işte bu. üç tane var bu arkadaşlar. Piyano bacaklarını ve pedallarının cıvatasını gevşet, gevşettin. Güzel.
Şimdi gelince arkadaşlar çok güzel şeyler olacak. Elimde diş fırçam kalsın, böyle çok masum çocuk olayım. Anne ben dişimi fırçaladım. Aa geliyor sarhoş. Arkadaşlar aynı notu okuyup geliyor ya. Ben böyle gerizekalı bir adam görmedim ya. İşte Osman abi. Ivor. Oğlum sen niye bu kadar içiyorsun ya? Ne çektin bu hayatta ya? Lanet pedallar hep bozuk olurlar. Sen bu sarhoş kafayla nasıl acaba bir şeyleri tamir ediyorsun? Babam seni nasıl işe almış acaba? Ivor. Evet arkadaşlar, İngiliz anahtarını çaldım. Belki bu bir şeyleri bozmaya yarar. Bozduk. Tamam, şimdi onun bir şekilde buraya gelmesi gerek. Tamam geldi. Belki şimdi yeni yeteneğimi kullanabilirim. Yani arkadaşlar bildiğiniz üzere gücümüzü kullanacağız. Ve bir şeyi bozacağız. Çat. Arkadaşlar gücümü kullanıyorum şu an. Gücümüzü kullanalım ve kıracağız bacağını. Allah nasıl kırdım? Hayır. Abi buraya gelemem. Abi adamın... Hayır. Hayır, adamın kafası patladı. Adamın kafası patladı arkadaşlar. Bu mu oldu? Bu. Arkadaşlar ne olduysa sarhoşluktan oldu. Ee, çok yanlış yaptın hacı. Gerçekten çok yanlış yaptın.
Go away, Lucius.
Adamın kafası bumladı ya, gümledi.
I hate to tell you this, Mister Wagner, but it seems your handyman is drunk as a skunk.
Bunu söylemekten nefret ediyorum Bay Wagner. Ancak sizin tamirci evde zil zurna sarhoş geziyormuş.
He was an accident waiting to happen.
Geziyor mu?
I was going to fire him after the other incidents, but I just didn't have a heart.
Bu zaten o olabilir falan mı diyor. Önceki kazalardan sonra onu kovacaktım.
It's hard enough to keep the staff here with recent events.
Fakat vicdanım el vermedi. Zaten son kazalardan sonra personeli burada tutmak...
You can't blame yourself. This might be the worst case of professional neglect I've ever come across.
Kendinizi suçlamayın. Bu genelde meslek ihmallerinden olur.
While this might explain the gas leak, it still doesn't explain the death in the walk-in cooler.
Bu gaz kaçağını açıklayabiliyor iken hala soğutma odasındaki vakayı açıklamıyor.
The autopsy on the maid was inconclusive, but we're still working on the theory she had a poor heart or circulation problems and fainted.
Hizmetçi üzerinde otopside sonuçsuz kaldı. Ama biz hala o zavallı kadının acaba kalbi mi vardı ya da dolaşım problemleri mi vardı ve veya da bayıldı mı teorileri üzerine işte düşünüyoruz falan diyor arkadaşlar. Ee, hala hizmetçi vakasını çözememişken ardından biliyorsunuz e, gaz kaçağı vakası oldu ve suratı yandı. Şimdi üçüncü olay arkadaşlar da e, piyano kafaya indi. E, gerçekten arkadaşlar olaylar olaylar evde ve kimse benden şüphelenmiyor. Bu çok güzel bir şey. Bölümümüzü burada bitireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümünde e, birilerini tekrar sanırım öldürmeye devam edeceğiz. E, bölümlerin hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. E, değerli yorumlarınızı lütfen yapın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum çünkü. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Lucius'un, Lucius'un, Lucius'un evet şeytan çocuğun bölümlerinde görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.